Ben Vuslat Azra Bayazıt. Bugün size Nurdağı şiirini okuyacağım. Nurdağı, Topboğazı kavşağında yollar ayrılır. İslahiye Nurdağı'na uğramazsa darılır. Buradaki felaket, felaket elim verir ağlatır. Asrın felaketinde yıkılmış Nurdağı. Nurdağı yıkılmış, enkazları kalkıyor. Enkazlar altında nice canlar kalıyor. Gözlerde yaşları acep kimler siliyor? Asrın felaketinde yıkılmış Nurdağı. Dağlar yarılmış, kayalar yolu kaplar. Benim kolum kırılmış, yüreğim yanar. Herkesten bir telaş, kimler kimleri arar. Asrın felaketinde yıkılmış Nurdağı. İnsanların acısı görülmemiş bilmeli. Yağmacılar, hırsızlar çalıyor malları. Ne olduğu belirsiz, şerefsizler olmalı. Asrın felaketinde yıkılmış Nurdağı. Mallarım var diyesin, sana ait değilmiş. İbret alsaydı millet birliktelik edermiş. Vah yalan dünya yıkılarak gidermiş. Asrın felaketinde yıkılmış Nurdağı. Şair Selami Kurt.